Herkese merhabalar, hayırlı günler diliyorum. Bugün Kırklareli Lüleburgaz Seyitler Köyü'ndeyiz. Burada şu etrafı tel örgüyle çevrili arazide iki bin kırk beş metrekare bir tarlamız var. Köyün hemen dibinde. Ulaşımı gayet kolay, etrafında yapılaşmalar mevcut. Çiftlikler var, kır evleri, bağ evleri, köy evleri mevcut. Müstakil parsel. Resmi kadastro yolu mevcut. Ulaşımı kolay. üç yüz elli metrekaresi imar içinde ve yapılaşmaya müsait. Elektriği, suyu, her şeyi mevcut. iki bin kırk beş metrekare tarla satılıktır. Lüleburgaz merkeze yaklaşık on beş kilometre mesafesi var. Doğa içinde manzarası harika ve şahane. Sessiz, sakin, mükemmel konumda bir yer. İster yatırımlık, ister oturumluk olarak ideal bir konumda. İstediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Detaylı bilgiler, fiyat bilgileri, WhatsApp kataloğumuz, web sitemiz hepsi açıklama kısmında mevcut. İnceleyebilirsiniz. Herkese hayırlı günler dilerim.